Azerbaycan'ın ilk internet kanalı olan Kanal on üç T V'den herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu hafta ikinci programımızda sizlere sağlık, estetik ve tıbbi tedaviler konusunda bilgiler vereceğiz. Medicatrans programı başlıyor.
Türkiye son yıllarda sağlık turizmi alanında hızlı bir gelişme yakaladı ve dünyada beşinci sıraya yerleşti. beş yıl öncesine kadar bu alanda başı çeken termal turizmi ise yerini kanser, kalp damar cerrahisi ve estetik uygulamalara bıraktı. Üstelik bir sağlık turistinin yaptığı harcama normal turistin beş katı. Yeni hedefse A B D ve Almanya'nın ardından üçüncü sıraya yükselmek.
Her aile çocuk sahibi olmayı hak eder. Ancak doğal yollarla çocuk sahibi olamıyorsanız tüp bebek tedavi yöntemlerini Profesör Doktor Yücel Karaman anlatıyor.
Erkek kısırlığı çok çeşitli nedenlerden ortaya çıkabilir. Hormonal nedenler, genetik ailevi nedenler, geçirilmiş iltihabi hastalıklar, geçirilmiş ameliyatlar, doğumsal anormallikler, çevresel ve kimyasal etkenler sık gözlenmektedir. Beynin alt kısmında bulunan hipofiz bezi F S H ve L H hormonlarını salgılamaktadır. Bu hormonlar testislerden sperm üretimini ve erkeklik hormonu olan testosteronun salgılanmasını uyarır. Bu hormonlara ait bozukluklar sperm üretimini de bozabilmektedir. Çocukları olmayan çiftlerin yaklaşık yüzde kırkında problem erkekten kaynaklanmaktadır. Erkek infertilitesi tedavisinde son yedi sekiz yıl içinde uygulanan tekniklerle hızlı bir ilerleme kaydedilmiştir. Erkekte kısırlıkla ilgili sorunlar çok büyük bir çoğunlukla yapılan sperm tahlilinden anlaşılabilirse de bazı durumlarda özel tetkikler gerekebilmektedir. Özellikle mikroenjeksiyon tekniği erkeğe ait birçok infertilite faktörüne çözüm gerektirmektedir. Profesör Doktor Yücel Karaman erkek kısırlığı ve tedavi yöntemleri hakkında bilgiler veriyor.
Sevgili izleyiciler, Brüksel Tüp Bebek Merkezi'ndeyiz. Yanımızda Profesör Doktor Yücel Karaman var. Merhaba hocam, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
İzleyicilerimiz sizi ilk defa görüyorlar ekranlarında. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz lütfen?
Ben Profesör Doktor Yücel Karaman, Brüksel Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi Direktörüyüm İstanbul'daki merkezde. Uzun yıllar Belçika'da Brüksel Louvain Üniversitesi'nde çalıştıktan sonra on yıldan beri, on iki yıldan beri İstanbul'a döndüm. Halen Belçika'da ve İstanbul'da aynı zamanda çalışmaktayız ve burada tüp bebek ve endoskopik cerrahi yapmaktayız.
Peki hocam, ilk olarak size tüp bebek nedir diye sormak istiyorum. Bize tüp bebeğin açıklamasını yapar mısınız?
Şimdi tüp bebek çocuk sahibi olmak isteyip de olamayan çiftlerde en son aşamada sunduğumuz bir tedavidir. Ki burada sorun erkekten yahut kadından kaynaklanabilir. Kadından kaynaklanan sorunlar var ise önce bunları tüp bebeğe gitmeden halletmeye çalışabiliriz. Kısaca bunlara göz atmak gerekirse kadınlarda kısırlık yapan sebeplerin başında tüp tıkanmaları gelebiliyor. Endometriozis dediğimiz çikolata kistleri olabiliyor. Miyomlar, polipler olabiliyor. Doğuştan gelen rahim içerisinde perdeler olabiliyor. Bütün bunların hepsini tüp bebeğe gitmeden laparoskopik cerrahi veya histeroskopik cerrahi dediğimiz yöntemlerle düzeltip doğal yoldan gebe kalma şansını verebiliyoruz. Ee, özellikle tüp tıkanmaları daha önceden kürtaj olan kişilerde ya spiral takılan kişilerde daha fazla oluyor. Ee, tüp tıkanmalarını e, laparoskopi dediğimiz göbekten küçük bir kamerayla girip e, tüpleri açıp e, doğal yoldan gebe kalma şansı verebiliyoruz ki bu hastaların yüzde altmışa yakını doğal yol olarak gebe kalıyor. Yine çikolata kistleri kadınlarda e, sıklıkla kısırlığa yol açabiliyor, şiddetli adet ağrısına yol açabiliyor. Bu kistleri de e, laparoskopik metotla çıkarttığımızda bunların da yüzde ellisi altmışı bir yıl içerisinde doğal olarak gebe kalabiliyor. Miyomlar aynı şekilde. Rahim içerisinde perde var ise yahut rahim içerisinde doğuştan gelen yarım rahim var ise bunlarda histeroskopik cerrahi dediğimiz rahim ağzından giren kameralarla ameliyatı yaptığımız takdirde bunlarda da doğal gebelik şansı var. Ancak bunlarda bu metotları yaptıktan sonra doğal gebelik olmadığı takdirde en son aşamada tüp bebeği bunlara sunuyoruz. Eğer sorun erkekten kaynaklanıyorsa o zaman durum biraz daha farklı. Erkekteki sperm sayısı az ise o zaman tüp bebekten başka bir çare kalmıyor elimizde. O zaman birinci aşamada hemen bunlara tüp bebek yapmak gerekiyor. Kısaca tüp bebek şudur. Kadından on gün boyunca tedaviden sonra yumurtalar geliştirilip yumurtalar alınıyor. Erkekten sperm alınıyor. Bunlar laboratuvar şartlarında döllenip üç ile beş gün sonra döllenen embriyo yani cenin rahime transfer ediliyor. Biz bu işlemin adına tüp bebek diyoruz. Erkek kısırlığı da genelde son elli altmış senede gittikçe artan oranlara ulaşmaktadır. Eskiden kısırlık sebeplerinin çoğu kadından kaynaklandığı diye biliniyordu. Fakat artık günümüzde oranlar yarı yarıya, yani yüzde elli kadından yüzde elli erkekten kaynaklanıyor. Erkeklerdeki sperm parametreleri son elli yılda daha da bozulmaya başladı. Bunun birçok sebepleri var. Fakat sonuçta sperm parametresi, yani spermin sayısı hareketliliği ve normal şekilde oranlara düştüğü zaman bu düşme eğer çok fazla değil ise bu hastalara aşılama yapılabilir. Eğer bu barem çok düşük ise o zaman bunlara sadece tüp bebek yapılabilir.
Peki hocam, erkek kısırlığının sebepleri nelerdir?
Bunun birçok sebepleri var. En sık Görülen sebep genetik olarak ya doğuştan e, testislerin yeteri kadar gelişmemesi sonucunda sperm üretiminin bozulmasıdır. Biz en çok bunu görüyoruz. Fakat bunun dışında e, inmemiş testis dediğimiz e, erkek çocuklar doğdukları zaman bu e, testisler eğer kanalda ise, geç aşağı indiyse bunlarda da ileride kısırlık olabilir. Ondan dolayı televizyonunuz vasıtasıyla e, önemli bir mesaj vermek istiyoruz. E, erkek çocukları olan ailelerde çocuk üç dört yaşına gelinceye kadar hayaların aşağıda olup olmadığını mutlaka kontrol etmek ya doktora kontrol ettirmek gerekir. Eğer hayalar kanalda kalıyorsa mutlaka bunu üç dört yaştan önce ameliyatta indirmek gerekir ki çocuklar ileride kısırlık sorunuyla karşı karşıya kalmasınlar.
Sorun yaşamaması için.
Bir de ileride on bir on iki yaşta geçiren, geçirilen kaba kulak hastalıkları, boya sektöründe çalışan kişilerde, petrol işinde çalışan kişilerde de sıklıkla sperm sorunu olabiliyor. Ve bunlar karşımıza infertil hasta olarak gelebiliyorlar.
Peki e, çiftlerden erkekte erkek kısırlığı varsa ve bayanda bir problem yoksa ne gibi bir tedavi uygulanıyor?
Erkek kısırlığında çok fazla ilaç tedavisinin etkisi olmuyor. Bugün e, internete girip baktığın zaman birçok ilaçlar göreceksiniz. Fakat hiçbir tanesinin etkinliği kanıtlanmamış. Bir tek durumda ilaçların faydası olabiliyor. Eğer erkeklerde sperm üreten hormonlar yeteri kadar salınmıyor ise o hormonların desteğini yaptığınız takdirde ancak bu durumda e, hormon desteğiyle sperm e, normal duruma gelebiliyor. Onun dışındaki durumlarda ki onun dışındaki durumlar yüzde doksan beşlik bir durumu oluşturuyor. İlaçların çok bir faydası olmuyor. Burada demin de dediğim gibi sperm parametresi çok bozulmadıysa aşılama yapılabilir ama çok bozulduysa tüp bebek yapmak gerekir. Bunlarda özellikle yani tüp bebek gerektiren hastalarda gereksiz yere aşılama gibi, ilaç tedavisi gibi şeylerle zaman kaybettirmeden bir an, bir an önce e, tüp bebek yapmak gerekir.
Hastayı yormamak gerekiyor.
Çünkü tüp bebekteki başarı şansı kadının yaşına bağlı. Kadın ne kadar çok genç ise başarı şansı o kadar çok yüksek. Kadın yaşı ne kadar ileri ise özellikle kırklı yaşlardan sonra e, olduğu takdirde başarı şansı o kadar azalmaya başlıyor.
Peki erkeğin yaşının önemi var mıdır?
Erkeğin yaşının çok ciddi bir önemi yok. Ee, yani erkeğin yaşı elli yaşını geçtikten sonra çok az genetik hatalar olmakla beraber erkeğin yaşının çok bir, çok bir önemi yok ama kadın yaşı çok önemli. Özellikle kırk yaştan sonra, kırk beş yaştan sonra hele hele başarı şansı daha da iyice azalıyor.
Yani ne kadar erken tedavi olup tüp bebek tedavisine başlanırsa o kadar önemli hastalar için.
Evet, aynen. Mesela bizim merkezimizde otuz yaşından önceki kadınlardaki başarı şansı bir denemede yüzde altmış civarında. Bu otuz beş yaşlarda, otuz beşli yaşlarda yüzde elli beşlere düşüyor.
kırklı yaşlarda yüzde otuz beş yüzde kırklara düşüyor. Dolayısıyla kırk beş yaşına geldiği zaman bu oranlar yüzde üç yüzde dörtlere düşüyor. Dolayısıyla kadın ne kadar genç iken başvurur ise o kadar başarı şansı yüksek oluyor.
Peki hocam, tüp bebek tedavisi sadece bir kere, bir kere mi yapılıyor ya da birkaç kez denenilebilir mi? İlk tedavide başarısız olmuş bir hasta bir daha deneme yapabilir mi?
Şimdi tüp bebekte elde ettiğimiz yumurta sayısı çok fazla ise bunların sadece bir ya da iki tanesini transfer ediyoruz. Geri kalanları dondurabiliyoruz yani.
Hı hı.
Yani bunlar transferden sonra gebelik olduysa o dondurmuş embriyoları beş sene içerisinde transfer edebiliyoruz. Eğer gebelik elde edemezsek iki ay sonra dondurmuş embriyoların transferini yapabiliyoruz. Ki dondurmuş embriyo transferinde hem e, hastaya ilaç vermeden yapılıyor, hem kan testleri yapılmadan yapılıyor, hem de daha ucuz e, bir maliyet teşkil ediyor hastaya. E, ve bizdeki dondurulmuş embriyo transferi ile taze embriyo transferinin gebelik oranları da aynıdır. Dolayısıyla böylesi bir şans da var ama donduracak embriyo kadar e, donduracak embriyo çıkmadığı takdirde, tek bir seferlik embriyo çıktığı takdirde o zaman da ikinci, üçüncü, beşinci deneme yapılabilir. Her deneme arasında minimum iki aylık bir sürenin geçmesi gerekiyor.
Hocam, Brüksel Tüp Bebek Merkezi olarak sizin yeni teknikleri getirdiğinizi biliyoruz Türkiye'de. Peki şu an tüp bebek tedavisindeki yeni tekniklerden bahseder misiniz bize?
Epeyce bir yeni teknik var. Çünkü her ayın beş günü Belçika'da çalışmanın bize verdiği en büyük avantaj, yeni teknikler daha orada uygulamadan burada yapabilme şansına sahip olabiliyoruz. Bunlardan birkaç tanesini saymak gerekirse I M S I tekniğini sayabiliriz. I M S I tekniği spermleri yüz değil de sekiz bin kere büyütüp genetik yapısı en iyi olan spermi seçme tekniğidir. Ki bunu yaptığımız zamandan beri başarı oranları yüzde on on beş daha fazla arttı. Özellikle sperm sayısının az olduğu, morfoloji dediğimiz yapısal bozukluğun çok fazla olduğu spermlerde bu hastalara çok büyük avantaj sağlıyor. Veyahut da sperm, sperm sayısı sıfır olup da hayalardan biyopsi yapıp sperm bulduğumuz hastalarda bu tekniğin çok büyük faydasını görüyoruz. Yine kokültür tekniği var. E, yapay rahim tekniği. Daha önceden en az iki üç başarısız denemesi olan hastalarda rahim içerisinden biyopsi yapıp rahim içerisindeki dokunun kültürünü laboratuvarda yaptığımızda yapay rahim yapmaktayız. Yapay rahim içerisine embriyolara koyduğumuz zaman bunların tutunma şansı, bunların kalitesi çok daha fazla artıyor. Bunu sayabiliriz. Yine ionomisin denen bir teknik var. Sperm ile yumurtanın döllenmesinin zor olduğu durumlarda, döllenme oranlarının düşük olduğu durumlarda laboratuvarda kullanılan bir teknik. Bu da döllenmeye zorluyor embriyoyu. Bunun da, bunun da bir avantajı var. Özellikle daha önceden dölleme sorunu, sorunu olan hastalarda çok büyük avantaj sağlıyor.
Buna benzer birçok teknikler daha sayılabilir.
Siz yani Brüksel'de, e, ayın ilk beş günü Brüksel'de olmanız sayesinde orada ye-, çıkan yeni teknikleri hemen Türkiye'de uygulamaya başlayabiliyorsunuz.
Hatta bazen orada uygulamadan direkt burada başlayabiliyoruz. O bakımdan çok büyük avantaj.
Bu da tabii bu, e, tüp bebek tedavisi yaptırmak isteyen hastalar için Brüksel Tüp Bebek Merkezi'ni seçmeleri büyük bir avantaj oluyor onlar için.
Çünkü orasıyla burası arasında hiçbir fark yok yani. Dolayısıyla Avrupa'da ne varsa burada fazlası var, eksiği yok yani.
Hocam, Türkiye son yıllarda, e, sağlık bakımından parlayan yıldız oldu. Peki Türkiye'nin Orta Doğu ve Avrupa'dan farkları nelerdir buradaki merkezlerin ve hekimlerin?
Bir kere burada yani iyi yetişmiş hekimler olması gerekiyor. Ve çok iyi altyapısı olan hastanelerin ve merkezlerin olması gerekiyor. Ki doktor iyi tababet yapabilsin. Bütün bunların ikisi olduğu takdirde o zaman parlayan yıldız olursunuz. Türkiye'de bu ikisi de var. Hem altyapısı çok iyi olan merkezler var, hem çok iyi doktorları var. Bundan dolayı Türkiye gerçekten sağlık alanda gittikçe yıldızı parlayan ülkeler arasına giriyor.
Hocam, daha önce tüp bebek tedavisi yaptırmış ve başarısız sonuç almış bir hasta tekrar tüp bebek tedavisi yapabilir mi ya da ona ne gibi teknikler uyguluyorsunuz?
Şimdi daha önceden başarısız denemesi olan hastalara bizim bakışımız tamamen değişik. Mutlaka daha önceden niçin başarısız olduğunun sebeplerini iyice araştırmak gerekiyor ki biz sonuca gidebilelim. Bize daha önceden bir ya da iki başarısız denemeyle başvuran bir hasta geldiği zaman ilk başta rahim ve tüp filmi var mı yok mu ona bakarız. Tüplerde tıkanma var mı yok mu ona bakarız. Çünkü tüplerde tıkanma var ise orada bizim tıpta hidrosalpinx dediğimiz tüplerde sıvı birikmesi sonucunda tüp bebekteki başarı şansını azaltıyor. O zaman tüpleri ya tamir etmek ya açmak gerekiyor veya da tüpleri bağlamak gerekiyor ki biz başarı şansını arttırabilelim. Mutlaka histeroskopi denen rahim içerisine bir kamerayla gidip bakmak lazım. Çünkü rahim içerisinde yapışma olabilir, sineşi dediğimiz durumlar olabilir, miyom olabilir, polip olabilir, doğuştan gelen perdeler olabilir. Bütün bunların hepsi başarı şansını azaltan faktörler. E, kamerayla gidip rahim içerisine baktığımız zaman, yani histeroskopi yaptığımız zaman bunlar varsa bunları aynı anda düzeltebiliyoruz. Yine e, kadında pıhtılaşma bozukluğu, kan bozukluğu, kanda pıhtılaşma bozukluğu var mı yok mu diye testler yapıyoruz. E, burada eğer bir sorun çıkarsa e, embriyo transferinden sonra kanı sulandırıcı ilaçlar vermeye başlıyoruz. Bir başka şey, kadında ve erkekte mutlaka genetik test yapıyoruz. Bazen genetik testlerde kromozom bozukluğu olduğu takdirde bu da başarısız tüp bebek denemeden yol açabilir. Bunun tedavisi var mı? Burada da hastalara sunduğumuz bazı alternatifler var. E, bu tüp bebekte, e, tüp bebekte P G D dediğimiz genetik ayıklama yapılabilir ve genetiği en iyi olan embriyolar seçilip hastalara verilebilir.
Bütün bunlardan sonra hastaya tedavide yapacağımız prosedürü e, kararlaştırmak lazım. İşte burada yapay rahim teknolojisi sunabiliriz hastaya, kokültür tekniği veyahut da hastaya mutlaka I M S I tekniği sunabiliriz. Daha iyi spermi seçip başarı şansını arttırmak. Hastaya iyonomisin tekniği sunabiliriz. Yani bütün e, geçmişin analizini iyi yapıp oradan ders çıkarmak lazım. Oradan alınabilecek önlemlerin hepsini almak lazım. Yapılacak tüp bebekte de en iyi kaliteli embriyoyu elde etmek için bütün teknolojileri kullanmak lazım.
Yani bir kere tüp bebek tedavisi yapmış ve başarısız olmuş bir hasta umudunu kaybetmemeli.
Kesinlikle kaybetmemeli. Buradaki en önemli şey hep belirttiğim gibi kadının yaşı. Kadın genç olduktan sonra e, tüp bebekteki başarı şansı çok yüksektir. Onun için e, sebepleri araştırıp sebebi, sebepleri ortadan kaldırdıktan sonra ya başarıya ulaşmak çok daha kolay olacaktır.
Peki hocam, e, bir çift çocuğunun olmadığını, yani ne kadar zaman sonra tüp bebek tedavisi yapması gerektiğini düşünebilir? Yani kaç ay sonra?
Şimdi o kadının yaşı otuz beş yaşından genç ise en az bir yıl denemesi gerekiyor. otuz beş yaşından sonra altı ay denemesi gerekiyor. Bu sürelerden sonra gebelik elde etmi-, edilmiyorsa doğal süreç içerisinde o zaman bir takım testler yapmak lazım.
Olmuyor.
Nedir bu testler? Ee, erkekte sperm testi yapmak lazım. Kadında e, ultrason yapmak lazım. Yumurtalıkların durumuna bakmak lazım. Rahim ve tüp filmi çektirmek lazım. Bir de hormon testleri yapmak lazım. Çünkü bu hormon testleri yumurtaların kalitesini belirten testlerdir.
Hı hı.
Burada bir bozukluk çıktığı takdirde buna yönelik tedavi yapmak gerekir. E, tüp bebek tedavisi en son aşamada hastalara sunulacak bir şey.
Hı hı.
İlk aşamada sunduğumuz tek şey erkeğin sperminde eğer azalma var ise, hareketlikte yahut morfolojisinde bozukluk varsa o zaman bunlara ilk aşamada e, tüp bebek sunmak gerekiyor.
İmplant uygulaması herkese yapılabilir mi? Doktor Adnan Menderes Yıldırım implant uygulamaları hakkında bilgiler veriyor. Sevgili izleyiciler, şimdi yanımızda Doktor Adnan Menderes Yıldırım var. Bugün bize implant tedavileri hakkında ve implantoloji hakkında bilgiler verecek. Merhaba hocam, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam bize bu hafta implant tedavilerinden bahsedeceksiniz sanırım.
Hı hı.
İlk olarak bize implantın ne olduğunu açıklayabilir misiniz?
Tabii ki. İmplant e, diş çekilmiş dişlerin yerine konulan diş kökünü taklit eden basit vidalar. Şöyle hayal edelim. Bu benim bulduğum bir buluş, benzetme. Duvara bir resim çerçevesi as- asacaksınız. Ne yapılıyor? Bir matkapla duvar deliniyor. Delinen duvarın içerisine dübel yerleştiriliyor, plastik. Ve o plastik dübelin içerisinde bir yuva daha var. Çiviyi koyuyorsunuz, resim çerçevesini asıyorsunuz. Biz de implantı uygularken hastanın ağzında normal diş çekimi için yapılan anestezi, öyle genel anestezi, hastanede yat, öyle bir pro-, sorun, problem yok. Çünkü implant son derece baş-, basit bir şey. Bir örnekleme yapmam gerekirse bir diş çekilecek. Onun için yaptığımız uyuşturucuyla muayene şartlarından bahsediyorum. Burada uyuşturuyoruz. Çok dikkatli bir şekilde diş etini açıp Diş etini açtıktan sonra da kemiğin içerisinde biz hekimin röntgende tespit ettiği en ve boyu e, e, taklit eden bir yuva açıyoruz. Ama bunu getirip sonradan buraya dikkatli bir şekilde vidalıyoruz. Dikişle şeyi kapatıyoruz, dokuyu, yumuşak dokuyu. Eğer hastanın çene kemiğinin kalitesi çok yukarıdaysa, çok iyiyse, yani D bir kalitesi, dansitesi, biz bunu e, alt çenede yirmi yirmi beş gün, üst çenede eskiden daha uzundu. Üst çenede maksimum iki ay içerisinde üst yapıyı yeniliyoruz. Bu şu demek, yani hasta bize geldi, e, ilk geldiği seans bir veya on beş veya yirmi, sayıların hiçbir önemi yok. Aynı seansta biz bütün implantları bitiriyoruz. Hiçbir şekilde ağrı yok. Sıfır ağrı.
Yani bütün implantlar çakılmış oluyor ilk geldiği gün.
Çakma alışkanlık haline geldi, vidalıyoruz.
Vidalıyoruz.
Vidalıyoruz ve e, ondan sonra hastamızı işte e, yurt dışından veya şehir dışından geliyorsa e, üç gün beş gün bir hafta bizimle görüşmüyor. Yani bir ihtiyacı da yok zaten bizimle görüşmeye. Çünkü herhangi bir sıkıntısı olmuyor. İmplantla uyuşukluk geçtikten sonra evet bir yarım saat kadar bir ağrı oluyor. Bunun sebebi implant değil. Uyuşturucu maddenin içinde bulunan adrenalin solüsyonun etkisi geçince damarların içerisinde çok ciddi bir basınç geliyor. Ve bu gelen basıncın ağrısını hissediyor hasta. Fakat biz bunun önlemini alıyoruz. Hasta çok böyle ağrı eşiği çok düşükse, yani sizin gibi şey yapıyoruz.
Benim gibi. <laughs>
E, anestezi, şey, işlem bittikten sonra bizim e, hemşiremiz poposundan bir tane ağrı kesiciyle antibiyotik zerk ediyor. Bu ağrı muhtemelen bir on dakika gibi bir süreç içerisinde kayboluyor ve bir daha asla ve asla ağrısı olmuyor.
Hiçbir ağrı ya da sızı hissetmiyor diyebiliriz hasta için.
Kesinlikle uygularken zaten sıfır ağrı ama uygulama bittikten, uyuşukluk geçtikten sonra aynı gün içerisinde bir yarım saat kadar bir ağrı yaşıyor. O da o dayanılmaz bir ağrı değil. Bir analjezikle, basit bir ağrı kesiciyle de giderilebilir. Yarım saat sonra ortadan kalkıyor ve bir daha kesinlikle ağrı söz konusu değil. Yani implant tamamen, tekrar tekrar söylüyorum. Ben e, sizinle uzun yıllarda televizyonlarda çok değişik programlar yaptık. Hep söylüyorum, implant uygulanırken ağrı sıfır. Eğer hasta herhangi bir ağrı duyuyorsa burada mutlak surette hekim bir hata yapıyordur.
Bir sıkıntı var demek.
Kesin hekimin hatasıdır bu. Hastayla hiçbir bağlantısı yok.
Hı hı. Hocam peki en çok merak edilen konulardan bir tanesi de hastanın ağzında hiç dişi yoksa otuz iki tane implant mı yapılıyor? Yani kaç tane implant yapılıyor ve hiç ağzında diş olmayan hastaya implant yapılabiliyor mu?
Yani tabii ki yapılıyor. Zaten implantın esas ana amacı bu. Eskiden e, bunu bütün dünyada böyleydi. Zaten ben de yapıyordum eskiden. İşte ben yirmi yedi yıl, yirmi yedi yıldır implant e, uygulayıcısıyım. İmplant uygulamadan önce yaptığımız damaklar. İşte şakır şukur oynar.
E, hareketli protez.
Hareketli protezler.
E, işte altına yemek artık kaçar, yüzünde bir çöküntü olur. Yani olduğu yaştan daha yaşlı gözükür kişi. Biz esas amacı zaten implantın yola çıkarken ilk implantın uygulanması tam dişsiz ağızlarda uygulama. Ama sizin sorunuza gelirsek yani otuz iki diş eksik, otuz iki tane implant zaten fantazi. Mantığı da yok bu işin. Üst çenede altı ile sekiz, alt çenede altı ile sekiz implant yapıp biz hastamıza hastanın kesinlikle çıkaramayacağı, Allah'ın verdiği tabii dişleri taklit eden köprüler ve kaplamalar, porselenler uyguluyoruz. Yani hasta çok ısrar ederse ben tek tek işte diş ipleriyle araya girmek istiyorum derse hem ekonomik külfetine katlanacak hem de e, tabii operasyon süreci şey açısından implant sayısı arttığı için uzayacak.
Hı hı. Uzayacak.
Bu o çok önemli bir hadise değil zaten. Uzaması önemli değil ama bence hiç gerek yok.
Buna zaten gerek de yok diyorsunuz o zaman.
Bunu yapan hekimler var mı? Var. E, vallahi ben yirmi yedi sene içerisinde iki kere yaptım bu işi.
Hı hı.
Bir mantık görmüyorum ama illa ısrar ediliyorsa yapıyoruz tabii. Problem yok onda.
Hocam peki en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de implant her kişiye uygulanabilir mi?
Hı hı. Şimdi ben bu sorunuza cevap vereceğim ama önce şunu söyleyeyim. Unuttum onu birinci bölümde. İmplant titanyum diye bir maddeden yapılıyor.
Hı hı.
Bu madde herkesin bildiği, dünyada herkes böyle algılıyor bunu. İşte kalça kırığı, bel kırığında platin takıldı falan diye.
Platin takılır, evet.
Kesinlikle platin değil, bu da titanyum.
Hı hı.
Biz de titanyumdan yapıyoruz. Bu şu demek, yani titanyum maddesinin yani e, sadece diş için değil, diş dahil buna.
Hı hı.
Kesinlikle en ufak bir alerjisi yok.
Hı hı.
Kırılması mümkün değil. Oksitlenmesi mümkün değil. Herhangi bir şekilde asla ve asla hiç kimsede alerjik reaksiyon yapması da mümkün değil.
Yani hiç kimsenin vücuduna zarar veren bir madde değil asla.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şu an zaten dünyada otuz kırk bine yakın implant üreticisi firma var. Hepsinin kullandığı madde titanyum.
Hı hı.
Ama tabii üretilirken teknolojileri farklı farklı teknolojiler veya farklı farklı dizaynlarla oluyor. beş yüz eurodan başlıyoruz. dokuz yüz euroya kadar implantlar var. Bunların sebepleri ve nedenlerini bizim hastalarımız geldiği zaman tek tek karşımıza alıp neler yapılacak, kaç gün sürecek, neyden yapılacak, hangi e, e, ülkenin ürünü ve neden onu tercih etmemiz gerekir ya da neden bunu tercih etmemiz gerekir gibi hastayı informe ediyoruz. Şimdi gelelim sizin sorunuza. İmplantın yapımı için, yapılmaması için hiçbir neden yok. Her insana implant uygulanabilir.
Herkese implant yapılabilir diyebiliyoruz.
Ki on sekiz yaşını geçmiş herkese implant uygulanabilir. İşte sık gelen sorulardan bir tanesi, yaşlanınca osteoporoz var. İmplant tutar mı tutmaz mı? Kesinlikle osteoporozun ağız ve çene kemiğiyle bir ilintisi yok. İki, e, implantın en çok gelen sorulardan yine bu. E, tabii siz hekim olmadığınız için onu so- sormadınız. İşte şeker hastasıyım, implant uygulanır mı? Evet, uygulanır.
Evet, özellikle biz de bunu çok duyuyoruz. Şeker hastalarına implant uygulanabiliyor mu?
Kesinlikle uygulanır. Çünkü şeker hastasının şekerini üç yüz beş yüz iken aldığı ilaç ya da insülin vasıtasıyla yüz yüz ellilere kadar düşürebiliyorsa hiçbir handikap yok. E işte kalbime stent takıldı, implant olur mu? Kesinlikle olur. Hipertansiyon var, yani yüksek tansiyonum var.
Yapılır mı? Zaten implantla hipertansiyonun pek bir, hiçbir alakası yok. Stentle de alakası yok. Buradaki e, ilgi, yani tansiyon ve stentle ilgili durum kullanılan uyuşturucu maddenin içinde bulunan adrenalin maddesiyle ilintili. İmplantın kendisinin ne tansiyonla arttırıcı ya da düşürücü ya da kalp stentini etkileyen bir en ufak bir etkisi, efekti yok. Sadece ve sadece kullandığımız ilacın içerisinde bulunan adrenalin solüsyonu. Ama bu damar daraltıcı olduğu için tansiyonu provoke ediyor. Biz bu durumlarda hastadan aldığımız ön bilgi, hasta zaten artık çağımız bilgi çağı, gelip bize ben hipertansiyon hastasıyım, yani yüksek tansiyonum var ya da e, şeker hastasıyım ya da kalp hastasıyım dediği zaman biz bu damar daraltıcı ilacı içermeyen, yani adrenalin içermeyen solüsyonlar kullanıyoruz.
Şeker hastasıyım diyebiliyor. Hı hı.
Tabii hekimin işi biraz güçleşiyor burada. Çünkü kan miktarı daha fazla olduğu için, damar daralmadığı için.
Hı hı.
Ama e, hastamızın sağlığı hekimin emeğinin süresinin uzamasından daha önemli olduğu için kesinlikle en ufak bir engel yok.
Daha önemli.
Yani bundan emin olabilir sayın izleyiciler.
Evet, yani diyebiliriz ki şeker, tansiyon ve bunun gibi hastalığı olan hastalar eğer hastalıkları kontrol altındaysa implant yapılmasında hiçbir sakınca yok.
Aynen öyle. Ben e, ilerleyen programlarımızda inşallah e, bir gün o vakamı getireceğim. Ve iddia ediyorum yeryüzündeki en spesifik e, problemlerden birisini taşıyordu hasta. Problemler diyorum, bakın problem değil. Bir, şeker üç yüzdü ama kontrol altında.
Hı hı.
Tansiyonu on dokuz yirmi idi. Tansiyon kontrol altında. Kalbinde üç tane stent var. Hastanın zaten yaşam biçimini engelleyen bir durum değil stent takıldıktan sonra.
Hı hı.
Dört, en önemlisi hasta Parkinson. Herkes bilir Parkinson'u.
Evet.
Ve bu Parkinson olduğu için bizim için tek handikap ne? Hasta başını da tutamıyor titrediği için.
Evet.
İşte bizim şoför gelip buradan tutuyor ya da asistanlardan bir tanesi. O şekilde ben bir vakam vardır. Bu, bu çok sayıda televizyon programına çıkıyorum, siz de biliyorsunuz.
Evet.
Birkaç kez konuk ettim. Onu da buraya konuk olarak stüdyoya getireceğim.
Evet, ondan da tedaviyle ilgili bilgileri alabiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu arada ben yine bilgi sahibi olsun diye izleyicilere şunu söyleyeyim. Geldiler, bir hafta on gün burada kaldılar. O bir hafta içinde bizim de ilk gün önemli. Ondan sonra bizi bir daha hiç görmeyecekler.
Evet.
Bu hastanın ağzında diş yoksa biz hastaları buradan dişsiz göndermiyoruz. dört beş gün sonra ölçü alıp geçici yalancı dişler yapıyoruz.
Yerine geç.
Hasta o bekleme süreç dilimi alt çenede yirmi gün, üst çenede altmış gün, altmış beş gün neyse o zaman dilimi için ülkesine geri dönüyor.
Hı hı.
Tekrar bize gelip bir hafta on gününü bize ayırırsa hastamıza biz burada sabit protezler yapıp gönderiyoruz. Eğer ağızda yeterli kemik yoksa bile e, artık teknoloji o kadar ilerledi ki kemik, yapay kemik tozları ya da hastanın ağzında implant yapılmayacak bölgelerdeki e, Fazla kemik olan bölgelerden kemik alıp biz burayı aşılıyoruz.
Hı hı.
Yani kemik oluşturuyoruz. Çok abartılı kemik kaybı var. Hasta illaki ben yarı sabit değil illa sabit istiyorum diyorsa bunun da çözümü var.
Sabit.
Kalça kemiğinden kemik alınıp hastaya tekrar aşı yapılıp aynı anda implantları uygulayıp geri gönderebiliyoruz.
Yani diyebiliriz ki çene kemiğinde problem olan, kemik erimesi ya da başka hastalıklardan dolayı kemiklerinde problem olan hastalara da yine implant tedavisi uygulamak mümkündür.
Kesinlikle zaten artık implant yapılamaz denilen bir vaka yok.
Evet.
Kesinlikle her en kötü vakanın bile çözümü var. Bundan emin olabilir izleyiciler. Tabii ki bir zaman ve tabii ki biraz da ekonomik külfeti artabilir. Yani normal bir hasta geldi bize, kemiklerinde yatay ve dikey alışan bizi tatmin edecek mesafe varsa biz tık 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 diye, yani benim için bisiklete binmek gibi oldu zaten bu iş. üç dakika içinde bir implant uyguluyoruz. Öyle çok öcü uzun süren bir dava değil bu hadise.
Evet, bir de o en çok merak edilen konulardan bir tanesi de ameliyat ortamında mı yapılıyor? Hani saatler süren bir operasyon mu? Hani bu insanları kaygılandırıyor biraz da.
Yok. Yok. Şimdi şöyle bir, bir kere ameliyat ortamında, yani ameliyathane hastane ortamında implant yapılması gerekliliği yok. Klinikte normal, demin de programın başında söylediğim gibi normal bir diş çekimi için yaptığımız anesteziyle başlıyoruz.
Hı hı.
Bir implant için, tek bir implant için örnek veriyorum. üç dakika içinde bir implantı biz monte ediyoruz ve bitiyor. on tanesi otuz dakika sürer.
Evet sevgili izleyiciler, bir implantın yapılma süresi yaklaşık üç dakika diyebiliriz.
Hatta şimdi e, benim çalıştığım iki üç değişik firma var. Bu firmalardan bir tanesi e, bu süreci dolaylı olarak kısalttılar. Neden? Uygulama süresinden bahsediyorum. Biz eskiden e, işte iki milimetre, iki nokta sekiz, üç, dört şeklinde frezler kullanırken şimdi birinci freze girip arzu ettiğimiz çap neyse aradaki üçleri dörtleri atlayıp beş milimetre çapında implantı, yani bu muhtemelen daha henüz üretim aşamasında bir iki ay sonra devreye girecek. iki dakika, bir buçuk dakikada implant uygulanabilir.
Bu da hastalar için büyük bir konfor sağlayacak.
Tabii ki zaman açısından çok büyük, hekime de büyük konfor. Sadece hasta için değil.